Ee, ayazı rüzgarı meşhurdur.
Hüseyin kolay gelsin.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
DEMİRCİ'nin ÖREN KÖYÜNDE Yelice mevkisinde Hüseyin Ersöz. Bu şimdi orak mı biliyorsun galiba sen şimdi?
Orak dişiyoruz hocam. Orak dişiyoruz.
Bunu her böyle yapıyor mu ara sıra? İyi.
Tabi devamlı. Sabah günde iki defa.
Sabah başlarken bir de öğleden sonra.
Sabah bir, he, bir de öğlen yemeğinde yapıyoruz.
He, tamam.
Orakları yeniliyoruz yüzlerini.
Şimdi buraya pişer döver gelmediği için.
Bir şey döver gelmediği için elle biçiyoruz.
He, tamam. Ne yazıyor orada? Ha, bir şey yazmıyor.
Yazmıyor hocam. Marka.
Oran markası.
He. Siz bunu orak bilemem diyorsunuz, orak dişemem diyorsunuz bu.
Dişleme. Diş yaptırıyoruz.
Dişeme. Dişleme ha.
He. Yüzünü incel diyoruz hocam.
Tamam. Hüseyin bu kaç sene kullanır bu orak?
Nasıl hocam?
Ne kadar gider bunun süresi? Oran kullanma süresi. Ömrü.
Ömrü hocam yine dört beş yıl gider.
He, tamam.
Kırmadıktan sonra kırılırsa e, kırılma var.
Ha, kırılma riski var mı? Taşa gelince. Tamam.
Riski de var.
Tamam.
Kırılmadıktan sonra dört beş yıl on yıla kadar dayanır.
Tamam.
Kullanma, ha,
Kullanışa bağlı hocam bu.
Çelik mi o?
kullanışa bağlı.
Kullanışa bağlı.
Çelik mi bu?
Tabii çelik,
Tabii çelik.
He, tamam.
çelik hocam.
Böyle böyle çelik, havalı çelik oluyor bunlar hocam.
He.
Hocam bu gazete.
Aziz kolay gelsin.
Allah razı olsun hocam, sağ ol.
Bu tava senin galiba.
Evet, bu tarla bizim nasip olursa.
İmece usulü değil mi bu?
Efendim?
İmece usulü.
Hocam.
Orak biçiyorsunuz, imece usulü.
Kendi aramızda böylece aynen değişik yapıyoruz.
Akrabalan yakından.
Birbirimize gelip gidiyoruz.
Tamam.
Evet.
Aziz kaç dakika sürüyor bunun dişemesi?
Hocam on beş dakika.
He, tamam.
Benim elime geçerse yirmi dakika.
<laughs>
Ben yavaş yavaş yapıyorum hocam.
Yavaş yapıyor ama iyi yapıyor.
Tabii.
Günaydın.
Günaydın hocam, günaydın.
Şimdi Aziz'in tarlasına orak pişmeye geldiniz. Kahvaltı yapıyorsunuz.
Evet, kahvaltı yapılıyor şu anda hocam. İşe başlıyor.
Şimdi kahvaltı sofrası bayağı zengin.
Elimizde ne olursa.
Hocam bu artık gelenek haline geldi. Bütün komşular bunu yapıyor. Çalışmak için bütün komşular yapıyor bunu.
Ama bakım iyi olursa çalışma da iyi oluyor derler.
Aynen öyle tabii. <laughs> Önce boğaz.
Evet.
<laughs>
Ama kolay değil. on saat, on iki saat orak sallayacaksınız.
Yaklaşık olarak çok.
Şu karşıda görünen tarlada.
Evet, yaklaşık olarak o kadar.
Aziz burası kaç dönüm?
Burası e, on dönüm hocam.
He. Buğday değil mi bu?
Evet, buydu.
Tamam. Maşallah sofrada her şey var.
Allah'a şükür.
Allah'a şükür hocam.
Sabah saat dokuzda kahvaltı, öğlen yemek muhtarım.
Öğle yemek, e, saat altı gibi tekrar yemek. Ondan sonra saat yedi yedi buçuk arasında iş bitiyor.
Tamam.
İşin durumuna göre tabii.
Yemek burada pişiyor.
Evet.
Aziz şu an sen ne yapıyorsun?
Şu an e, oramızı dikedik. E, hayırlısıyla buğday biçmek için oramızı klavye.
O tekrar biliyorsun şeyi, kosayı.
Klavye diyor.
Klavye ha.
Klavye diyor.
Tamam.
Bu halacı.
Efendim? Evet, yok ya.
Hocam iki yıldır üst üste buğday ektik. Tabi haliyle yıprak oluyor.
Evet.
Sonra da e, yağışlardan dolayı.
Bir dinlendirmek lazım değil mi?
Aynen hocam. Yağışlardan dolayı sıkıldı mahsuller. Şükür buna şükür.
Aynen.